Adigey Cumhuriyeti, OSHAD Kafkas Halk Dansları Grubu Türkiye Gösterisi. 11 Ekim Düzce. 12 Ekim İstanbul, Esenler. 13 Ekim İstanbul, Kartal. 14 Ekim Sinop. 15 Ekim Samsun. 16 Ekim Amasya. 18 Ekim Adana. 19 Ekim Kahramanmaraş. 20 Ekim Balıkesir. 21 Ekim Bozüyük. OSHAD müzik ve dans gösterisine tanık olma fırsatını kaçırmayın. Kafkas Dernekleri Federasyonu.